Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu akşam Fenerbahçe Göztepe deplasmanına çıkıyor. Çok özür dilerim.
Hı hı.
Göztepe deplasmanında bu akşam bakalım. Ee, sarı lacivertli takım sarı kırmızılı takıma karşı ne yapacak? Göztepe kendi evinde oynuyor. Dilerim güzel bir maç olsun iki taraf içerisinde. Hadi bakalım, iyi seyirler şimdiden hepinize, ama her zamanki gibi başlamadan önce arkadaşlar abone olmayı ve en önemlisi bildirimleri açmayı lütfen unutmayalım. Hepinize iyi seyirler. Beğendim.
John Duran yakın savunma Arda yanında Skriniar.
John Duran bu akşam neler yapacak? Duracak mı yoksa devam mı diyecek lige?
Bak Duran'la Nesri beraber oynatıyor.
Semedo, Amrabat tek top.
Duran'la Nesri zaten beraber oynamalı.
Araya girdi.
Eğer ikinci yarı değiştirmezse.
Bokele, Olaitan.
Çünkü ikinci yarı değiştirince altmış beşten altmış beşten sonra Fenerbahçe geri çekilmeye başlıyor.
Şimdi Aran. Uzun bir top gönderdi. Skriniar kafayla karşıladı.
Bakalım.
Yani dün Karabüyük bize ne yaptıysa Göztepe'de bu akşam onu yapmaya çalışıyor. Önde baskı.
Yani.
Yani büyük takıma karşı da zaten böyle oynarsın ki önde baskıyla oynayacaksın ki yıpratasın biraz.
İşte az önce ceza sahası içinde yaşananlar.
Yani.
Janderson ve Amrabat eşleşmesi yeniden ekranlarda.
Yalnız burada da ooo
Amrabat gibi.
hiç vara bile gitmediler yani.
Antalya Eğribayat. Oosterwolde.
Yani Sanchez'in pozisyonuna benziyor neredeyse dün.
Pas var.
Evet.
Orada Yusuf'a.
Haydi bastır şanlı Göztepe, Göztepe, Göztepe.
Antony Ortiz. Ami Şerni. Nelson Semedo hemen geldi yanına. Semedo dokundu. Top dışarıda taç. Göztepe kullanacak. Şerni. Olaitan.
Haydi bastır şanlı Göztepe, Göztepe,
Göztepe, Göztepe,
Pas. Alan
Göztepe.
Göztepe. Al sana mı taksan?
Santos.
Evet.
Atiş. Harney.
Fenerbahçe de biraz ağırdan alıyor.
Olaitan ceza sahasına gönderdi, sekti top. Şimdi şut, savunma Archie Brown. Bokele geldi Archie Brown. Kale önünde.
Ama ağırdan alıyor derken
İrfan'ın da önünde. Dokunuyor top Archie Brown.
İrfan bu topa çıkman lazımdı.
Ya.
Yani bu topa çıkman lazımdı, yumruklaman lazım bu topu.
İşte pozisyon. Janderson. Janderson atak yönünü değiştirdi.
Güzel gördün. Aferin lan sana.
Bokele hücuma
Harbiden lan.
Vallahi çok iyi gördü ha.
destek verdi Göztepe'de. Aradan
Kanat
Kaleci.
Olaitan'a.
işte bazen kanat.
Olaitan ceza sahası.
Oo, vur!
Olaitan savunma.
Ah Onaytan!
Aa!
Şimdi şut, bir müdahale daha. Archie Brown Harney'i buldu.
Ne yapıyorsun Göztepe?
Önce Yusuf, Olaitan'ın şutunda, ardından Archie Brown.
Göz göz Göztepe, göz göz Göztepe, göz göz Göztepe.
Pozisyonlar tekrar görüntüde. İşte yaşananlar İzmir'de.
Devam et, devam et.
Arda Okan havluyu aldı. Topu kurulayıp yine uzun bir taç deneyecek muhtemelen.
Oo!
Hoca.
John Duran rakibine müdahalesi.
Hey!
Yasin Kol geldi.
Kaleciyi geri gönderiyor bak, gelme diyor.
İtirazlar var. Sarı kartı elinde.
Ne sarısı ya?
Jhon Duran farkında zaten. Bak Jhon Duran'ın tipine bakar mısın? Jhon Duran yaptığı hareketin farkında zaten şu an.
Bence de farkında zaten yani. Bile isteye yaptı ki onu.
Sarı kart Jhon Duran.
Bak Jhon Duran onun farkında. Arek bak farkında şu an, bak saklanıyor. Bak.
İtirazlar vardı.
Görüyor musun bak?
Çok oluyor.
İşte Alan
Bak.
Bak.
ve Jhon Duran ikilisi arasında yaşananlar.
Bak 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 bak.
Sağlık ekibi yardıma geldi John Duran'ın bu hareketi.
Çaktı dizi adamın suratına, bir de bir şey yapmadım diyor. Bak. Bak.
Yani bu kadar pisleşmeye gerek var mı abi ya?
Bak bak hareketlere bak.
Bu kalabalıkta yaşananlar bunlar. Bunlar yaşanırken de Jose Mourinho soyunma odasına gitti.
Escobar'la dikkat et lan şey Oosterwolde.
Yasin Kol. Sarı kart Arda Okan.
Haydi. Adam geldi uyardı seni orada diyor. Adama laf sayıyor diyor.
İtiraz var.
Bir şey yapıyor diyor. Sarı kart verdi adama ya.
Arka arkaya gelince sarı kart Jhon Duran, ardından da Arda Okan.
Lan adam uyarıyor orada seni. Geldi diyor ki bak orada ağız dalaşı yapıyorlar. Oradan küfür ediyor ya da bir şeyler söylüyor diyor. Adama çıkartıyorsun, sarı kart veriyorsun ya. Ya bu maç yönetmek değil, anladın mı?
Ya alsınlar bu adamın kokartını elinden ya.
Şimdi Antişlis
Maç falan yönetmesin, vermesin.
kullanacak serbest vuruşu.
Bu adamın yönettiği hiçbir maçtan hayır görmedim ben ya.
kırk dördüncü dakika İzmir'de.
Geçen seneden beri aynı.
Szymanski Brown'a doğru gönderdi. Archie Brown.
Elle aldı hoca.
Nasıl bir gönderme?
Brown. Yasin Kol. İlk yarıyı bitiren düdüğü çaldı.
Anlamadı ki.
İlk yarıda gol sesi yok İzmir'de. Göztepe sıfır, Fenerbahçe sıfır.
Amasya elması yine iki yanlış karar. Neyse yapacak bir şey yok ya, böyle maçlarda olur. İlk maçın günahı olmaz. Fenerbahçe'nin bu sene ligde oynadığı ilk maç oluyor. İlk maçı ertelenmişti. Bu ilk oynadığı maç oluyor. Aslında ikinci maç ama yani ortada geçen bir maçtı. Orta sahada yine böyle olayların döndüğü, gitgellerin olduğu bir şeydi.
E yani git geller.
Çok pozisyon olmadı. Göztepe'nin bir iki tane yüzde izlenecek değil ama yüzde yüze yakın, yüzde yetmişlerde, yüzde seksenlerde olabilecek pozisyonlar vardı.
Baş.
İlk yarı kötü bir maç yönetilmedi. Bir iki pozisyon haricinde iyiydi.
Yani.
Yani genel itibariyle ikinci yarı izleyeceğiz. İlk yarı sıfır sıfır bitti. Fenerbahçe biraz daha sakin. Şey maç, Feyenoord maçından sonra biraz daha rolanti oynuyor gibi. Göztepe'yi beğendim. Junior'ı beğendim orta sahadaki on numaralarını.
Ya.
Bakalım ikinci yarı neler getirecek, izleyelim, görelim.
Aynen. İkinci yarıda görüşürüz. Evet, ikinci yarıyla beraberiz arkadaşlar. sıfır sıfır hala. Bakalım ikinci yarıda neler yaşanacak. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmadan iyi seyirler.
Juan, Janderson içeride top istiyor.
One.
Juan.
Ağır top ya. <laughs>
Alan Santos hücumda Göztepe'de. Alan Santos.
Fenerbahçe bunu kaçırdığın için gol yiyeceksin biraz sonra.
En-Nesyri yükseldi.
Jhon Duran devamlı böyle bir şaşkınlık içerisinde ya.
Ardından John Duran dışarıda.
Neye şaşırıyor bu kadar acaba? Çok merak ediyorum yani.
Aa, ben şok. <laughs>
Beşiktaşlılardan yeniden görüntüde pozisyon.
Senin üstünde bir kere Nesri vardı yani. Bu pozisyon da bilmiyorum. Bence çok gri bir pozisyon ya.
V A R koltuklarını kullandı. İtirazlar
Evet.
Bakar mısın abi?
Beşiktaşlılardan görüntüde. Devam kararı geldi yoğun itirazların ardından İzmir'de Yüksel Aksel Stadyumunda.
Baksana. Bence verilebilirdi bu penaltı yani.
Yani ver, verilebilirdi. Verseydi niye verdin demezdim açıkçası.
Yani çok yakın mesafeden geliyor yani bir de. Yani şey, yakın mesafeden gelmiyor.
Ya uzaktan
Yakın mesafeden gelse kabul edeceğim.
Hayır, direkt sanki eline atmış zaten, kafasına gelmemiş ki, top direkt eline gelmiş.
Antuşkis.
Keşke verseydi, boş ver.
Sekti top şimdi.
Hadi ulan, hadi ulan.
Juan topu.
Hadi vur!
Juan çaprazda. Juan topu çekti.
Vur artık!
Juan yerden bıraktı.
Allah kahretsin seni!
Amrabat kaleci İrfan Can.
Beceriksiz!
Göztepe etkili geldi, tehlikeli geldi.
Yapmayın abi be.
Amrabat yine yetişti.
Bunu bir daha nerede bulacaksın ya?
İrfan Can.
Zaten üç on dakikada bir tane pozisyon yakalıyorsun.
John Duran gerilerden geldi. Baskıyı sürdürüyor. Taç Fenerbahçe kullanacak. Emerson'un baskısı yine sonuç verdi. Arkaya bıraktı şimdi Miroshi.
Çok güzel.
Emerson.
Huu.
Emerson
Tamam
Gir içeri gir,
koşuyor.
tamam.
içeri gir be abi.
Göztepe yükleniyor. Emerson ceza sahasında. Emerson orta.
Ya ne yapıyorsun
Yusuf.
Ah
Yine Emerson
be?
Emerson ya, ne kadar kötü kullan.
bırakmadı topu aldı.
Ver burada, Arda dışarıda.
Emerson zorluyor.
Ya dön aynaya bir arkana bak ya.
Emerson yerden gönderdi. İrfan Can.
Püh.
Hemen Talisca'yı
Abi bir
Yapmayın be abi.
oynadı.
sağına soluna bak. Top adam kafasını yerden kaldırmıyor ya.
Anderson Talisca. Cenk Tosun. Meriton önde karşıladı aldı.
Ya ne yapıyorsun birader ya?
Arka arkaya pas hataları.
Bir sakin olun ya.
İki takımda da çıkarttı topu.
Heyecana kapıldılar.
Dakika seksen sekiz. Furkan ve Skriniar eşleşmesi.
Ya yıldım Yasin senden ya.
Artı altı geldi maçın sonuna. İkinci yarının sonuna altı dakika.
Yürü. İkinci yarı maç durdu mu ya hiç? altı dakika uzatma verdi.
Yok, o kadar durmadı.
Nasıl altı dakika abi yani, neye göre hesapladın?
Amrabat hemen kullandı. Archie Brown.
Futbolcular yarım dakikadan değişse
Brown geri gitti. Brown ceza sahasında.
hani dört dakika beş dakika falan yapar, altı dakika.
Archie Brown şimdi yerden bıraktı Archie Brown. Cenk yerde kaldı. Oyun devam etti.
Allah penaltı.
İtirazlar da devam etti. Yasin Kol gelmeyin diyor.
Penaltı.
Çakmış sana yani.
Pozisyon gol.
Ya yapılacak iş mi ya?
Sarı kart elinde.
Abi maç bitmiş. Ne vuruyorsun adama da indiriyorsun
İrfan Can'ın itirazı vardı. Sarı
Gerçi
ya.
kart ona çıktı.
vurmamış da. Vurmamış ya.
Çelme takmış ama. Ayağının arasında bak.
Bakayım şimdi.
Dinliyorum, sakin diyor.
Aynen.
Yaşananlar bunlar.
Penaltı.
Ceza sahası içinde.
Yani buraya kadar gelmişsin.
Cenk,
Gerek var mı buna ya?
Yani bence penaltı verilebilir.
Miroshi.
Versin abi.
Bunun geçen sene aynı versiyonda Beşiktaşlı şeye vermişlerdi. Neydi o çocuk ilerideki vardı ya, Semih Kılıçsoy.
Ha.
Aynı sonra vermişlerdi yani.
Bence penaltı.
İtirazlar vardı bu pozisyonun ardından ekranlara yansıyor. VAR'da Onur Öztoprak var. Serkan Çimen'le birlikte Riva'da V A R merkezinde
Yasin bu kartları bolca dağıtmışlar
Aynen.
Yasin Kol
herhalde.
Bol kepçe dağıtıyor.
sakin olun dedi, uyardı oyuncuları.
Penaltı, penaltı. Ya bence verilir o pozisyona penaltı yani.
Etrafından uzaklaştırdı az önce.
Yani verirse niye verdin demem zaten.
Bekliyoruz. Dakika doksan artı iki.
Diyecek bir şey yok arkadaşlar. Hadi fikirlerinizi alalım. Penaltı veri geliyor mu gelmiyor mu? Yani verirse ben niye verdin demem açıkçası.
Yasin Kol o bölgeden uzaklaştı oyuncuların yanından.
Ya bir müdahalesi var kendi
V A R monitörüne doğru gidiyor
yani.
Penaltı ya.
Yasin Kol.
Az önce Talisca için de ben kendini yere attı demiştim ama uzaktan gördüğüm için yani
doksan artı iki.
Yani ben olacak.
eşim de uyardı.
Ha, olacak iş değil abi yani bunlar.
İşte yaşananlar izleyecek Yasin Kol. Miroşi ve Cenk Tosun.
Bu pozisyonda zaten her türlü penaltı yani.
Pozisyon bu. Yaşananlar bunlar.
Yani.
Ardından yoğun itirazlar.
Ayağında teması var sonuçta.
Yasin Kol Onur Öztoprak'la iletişim sonrası monitörün başına geldi.
Niye penaltı değil diyemeyeceğim biliyor musun? Top ortada yani. Onun kontrolünde de değil Göztepe'li futbolcunun. Anladın mı? O yüzden penaltı yani.
Ardından penaltıyı
Penaltı.
Penaltı.
verdi. Karar penaltı.
Penaltı ya, bunu diyecek hiçbir şey yok ya.
Yok canım.
Ama buraya kadar niye getirdiniz bu işi abicim yani?
Miroşi'yi Adabatı yanına çağırdı. Fenerbahçe penaltı kazanıyor.
Neden yani? Neden? Ben onu soruyorum yani. Neden yani? Evet.
Miroşi yüzünü
Penaltı.
Bir penaltı.
Ama yani buraya getirene kadar neredesin yani? Niye çıkardın orta sahadaki adamı da orta saha hakimiyetini kaybettin, karşı takıma verdin?
doksan artı ikide karar penaltı.
Ya.
Pozisyon bu. Miroşi Cenk oyuna sonradan giren iki isim.
Bu net penaltı yani.
Pozisyon içinde
Zaten olaydan çıktı, Miroş'i girdi.
son dakikada
Girdiği gibi de yediye altıya bak.
Şey değil yani. İkisinin arasında değil.
altı dakikada takımına işaret edilmişti.
Ya ikisinin arasında top yani. E birinin hakimiyetinde değil yani.
İkinci bırakma dakikasında yaşananlar ve sonrasında penaltı kararı.
Yani ayağını ama öyle ama böyle ayağını koymuş bir şekilde müdahale etmiş o da zaten.
Anderson Talisca. Topu aldı Talisca.
Ulan Talisca bir kaçırsam var ya.
Kaçırmaz ya. Burada penaltıyı kaçıracak en son adam Talisca.
Murat Düşmeliz
Kaçırmaz.
Umut işte.
Yasin Kol'un yanında kalene geç dedi ona. Son bölüm
Fenerbahçe'de penaltı verince iki yüz kişi olur. Son iki yüz elli kişi.
arka arka hücumlarla geçti. Bu kez penaltı kararı geldi. Anderson Talisca.
Kaçırmaz.
Ben de zannetmiyorum kaçıracağını yani.
Nis kalesinde.
Icardi ne kadar kaçırırsa Talisca da o kadar kaçırır.
Kritik an İzmir'de.
Oh.
Anderson Talisca.
Oo!
Dönen top. Talisca. Talisca.
Aferin lan! Aferin sana be! Adam be! Aferin lan kaleci sana!
Penaltı kaçtı.
Helal lan sana! Aferin sana be koçum be!
Şimdi Emerson.
Aferin be, bravo be!
Yusuf.
Göztepe çılgınlar gibi ayakta!
Var.
Yes be!
Nis'in koruduğu kalede Taraftarlar da İzmir'de.
Aferin
Talisca penaltıyı kaçırdı.
Sakin diyor, easy diyor. Ne acelem var diyor, hoca kızıyor ki futbolcuya. Sakin diyor, ne yapıyorsun diyor.
Bekleyin dedi. Şimdi kullanabilirsiniz diyor.
Vallahi helal olsun ya.
Uuu, helal olsun sana be.
İşte Talisca yine geldi. Savunma hemen geldi o noktaya kalabalıklaştı.
Dedim ikinci karambolden girecek ama.
Gol şansı tanımadı.
Helal olsun be.
<laughs>
Bravo sana kanka. Göz göz Göztepe.
Talisca penaltıyı kaçırdı.
Göz göz Göztepe.
Göz göz tepe.
Göz göz Göztepe.
Göz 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 tepe. Nerede benim ipim?
Şimdi içeri doğru Emerson, Szymanski, Cenk, Talisca, Talisca'dan kanada. doksan artı beş.
Haydi bastır şanlı Göztepe.
Oğuz'a geliyor Fenerbahçe.
Göztepe.
Oğuz Aydın,
Göztepe.
İrfan Can Kahveci, İrfan Can Talisca'ya baktı.
Haydi bastır şanlı Göztepe.
Amrabat'a bıraktı. Amrabat. Amrabat yaptı savunma Pioşi'den.
Abi biraz ileri çıkın ya. Çok geri yaslandınız bu sefer de yani.
Skriniar. Yusuf.
Çok geri gittiniz ya.
Onun hücumda.
Lay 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 lay.
Lay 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 lay.
Yükseldi kafayla.
Göztepe!
Şimdi Furkan, Yusuf, sekti.
Hadi oğlum. Hadi lan son dakika yaz lan.
Emerson, Emerson,
Yaz lan. Vur.
Vur!
Emerson dışarı.
Oy.
Oo!
Emerson doksan artı yedi.
Yapma Emerson be. Hadi be oğlum. Son dakikalar heyecan dolu.
Göztepe çok tehlikeli geldi. Topun sahibi Matthew
Yat oğlum, daha da kalkma.
Bu akşamın kurtarıcısı bu.
Schmitz.
Kesinlikle.
Yalnız
Mis mis sesleri tribünlerde.
İpten aldı, ipten.
aldı. Yalan yok.
Yükselen ses stadyumunda maç sona erdi. Son bölümde pozisyonlar, tempo, aksiyonlar ancak gol sesi yok.
Elime yanaklı, sana çok sinirliyim.
Sarı kartlar, kırmızı kartlar. Son bölümde Patron Kahveci isim penaltı.
Bol aksiyon dolu son dakikalar daha heyecan. Son on beş dakika daha heyecanlı oldu zaten yani.
Kesinlikle.
Talisca biz karşı karşıyaydı.
Yani bütün maçı at son on beş dakika zaten.
Talisca vurdu, biz çıkardı, penaltıyı kurtardı.
Ya zaten Fenerbahçe'nin sistemi aynı. altmış beşe kadar geriye yatıyor yatıyor. altmış beşten sonra yetmişe yetmiş beşi gördü mü oyuncu değişiklikleriyle hemen ileri gidiyor, hücumluyor. Anladın mı? Oradan kornerle, outlarla, korner, şey out diyorum. Ortalarla, karambollerle golü bulmaya çalışıyor.
Kuş
Yani senaryo aynı, değişmiyor. Bak ben Fenerbahçe'ye karşı oynayacak olsam yetmiş beşten sonrasına hazırlanırım Fenerbahçe için. Ondan öncesi için hazırlanma.
Mantıklı. <laughs> Doğru söylüyorsun.
Normal oyna. Son on beş dakika için oyna. Gerisi hiç önemli değil. Yenemezler. Bir de Fenerbahçe bak geçen seneden beri aynı sistem var. Beşli savunma oynayan hiçbir takımı yenemedi şu ana kadar.
Yenemedi, evet.
Özellikle de onu çözdükleri için beşli savunma oynuyorlar.
Mantıklı. E, yenemeyeceksen yenilmeyeceksin zaten.
Evet arkadaşlar, kartların olduğu, kararların tartışılacağı bence, yani tartışmalı kararların pek çok olduğu, çok aksiyonlu, özellikle son on beş dakikasında çok yoğun bir aksiyon dolu olduğu bir maç izledik.
Evet.
Talisca'nın kaçırmış olduğu penaltı, Göztepe kalecisinin acayip mükemmel bir kurtarışıyla resmen Göztepe'yi ipten aldı. O yüzden maç sıfır sıfır bitti. <laughs> Yani bizim için hiçbir sakıncası yok tabii bir skorun. Bizim için güzel bir skor. Ama her zaman söylediğimiz gibi karşımızdaki rakip takımların yenilmesi ya da yenmesi bizi hiçbir zaman ilgilendirmedi. Biz kendi maçlarımıza bakıyoruz. Ve izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Gitmeden abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız da çok seviniriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.